Arya'cığım, sorumuz şudur. En iyi arkadaşın kim ve neden en iyi arkadaşın?
Şunla başlıyoruz. En iyi arkadaşım benim Bade. Çünkü onunla çok kankayız, hem gelişiyoruz. Herkese yardım ediyorum ben. Özellikle de Bade'ye çok yardım ediyorum. Her zaman da arkadaşız. Küstüğümüzde çok çok hemen diyeyim, hemen barışıyoruz yani. O yüzden en iyi arkadaşım Bade. Kanka da olabiliyoruz arkada ama en iyi arkadaşım Bade diye sayabiliyorum yani. En iyi arkadaşım Bade çünkü çünkü onunla yemekhanede yan yana, hep onunla birlikte geziyoruz yani. Bizim sıralarımız da geçen gün yan yanaydı. Öyle.
Tamam.